Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün hani böyle ormanlık alanlarda hikayeler olur ya, böyle Slenderman bilmem ne falan filan diye. Şimdi onu araştıracağım. Gerçekten Slenderman bu ormanda var mıymış? Başka ormanlarda belki olabilir, evet, ama bu ormanda var mıymış diye bakacağım bir uzaklardan falan. Arkadaşlar ben Slenderman'den biraz korkarım. Yani onun Yani Slenderman hakkında çok fazla video izledim. Ha, hakkındaki şeyleri de biraz biliyorum. Slenderman'in arkadaşlar tek özelliği sizi öldürebilmesi, izleyebilmesi ve yakındaki yakınınızdaki elektronik cihazları kontrol edebilmesi. Çin'de böyle bir mesele olmuş arkadaşlar, Çin'de. Anam orada bir şey mi var arkadaşlar? Arkadaşlar bakın bakın. Arkadaşlar tabii siz buradan net göremezsiniz belki. Arkadaşlar bakın şimdi ben videodayım. Siz videodan o şeyin resmini çekin. Kendiniz yakınlaştırıp bakın o zaman fotoğraf yerinden. E, oradaki ağaç ne ara dikildi ya. Neyse arkadaşlar şimdi de biraz lan lan sakın oradayım deme. Yok değilmiş zaten, kuşmuş o. Şükürler olsun <laughs> arkadaşlar. Bul, bul, bulmadık. Ben bu YouTube e, kanalıma koyacağım. Ünlü olabilirim belki. Slenderman'i gören kişi falan. Zaten Slenderman'i gören kişi büyük ihtimal öl- ölür ya da lanetlenir. Tabi lanetli bir şey varsa. Tövbe tövbe. Allah korusun öyle şeylerden ya. Şimdi ben de açıkçası <coughs> ve hala şunu çözemedim ben. Vlog dörtteki olan gözümdeki o parıltı. Arkadaşlar böceklerin, sinekleri falan orada olması lazım. Bir şey korkutmuş onları galiba. Arkadaşlar şimdi ben de biraz korkuyorum. Neyse. <coughs> Ben de Slenderman oyunundaki adam gibi oldum artık. Ne yapayım arkadaşlar? Arkadaşlar benim görmediğim şeyler olursa videoda. Lan. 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 Orada o yoktu. Nasıl uzadı? Arkadaşlar. Korkuyorum, korkuyorum. Orada ben bir tane kılıç gördüm demiştim ben size. Ve sonunda bu oldu. Ben size kılıcı göstereyim. Durun arkadaşlar. Ben size kılıcı göstereceğim. Annemin telefonuna yollamıştım. Annemin telefonunu alıp şu an annem falan orada konuşuyor. <coughs> Ben alıyorum. Arkadaşlar şimdi göstereceğim size annemin telefonu. Biraz kırık, o yüzden biraz kötü. Arkadaşlar şimdi şuradaki banka gidelim. Durun açayım ben telefonu. Durun arkadaşlar, parlaklık açık mı? Parlaklık full açık, siz göremezsiniz. Arkadaşlar sizi göremiyorsunuz, olmuyor ya. Ben anneme halbuki bir de resmini yollamıştım ya. Harbiden yollamıştım. Arkadaşlar ben gördüm. Arkadaşlar yine gizemi çok yüksek bir şey oldu. Arkadaşlar oradaki dev dal şuradaydı. Yer değiştirdi.
Ee, kim bağırıyor?
Bir yandan lan arkamda mı yoksa? Arkadaşlar e, gerçekten Slenderman'i görsem küfür edersem çok özür dilerim sizden. Çünkü ben genelde korkunç şeyler gördüğümde böyle anam gibi şeyler falan söylerim. Aslında onları fazla e, kullanmam da yani. Çok korktuğum zaman. Ya kardeşim sen orada nasıl büyüdün o kadar ya? Arkadaşlar bir tane paranormal olay galiba bu. <coughs> Gizemli olay arkadaşlar.
Ben
E, rüzgar da yok. Nasıl oluyor bunlar? Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, demek ki oluyormuş böyle şeyler. Bu, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.